Cumhuriyet Halk Partisi İnsan Haklarından Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca, Uşak Parti Teşkilatı ile bir araya geldi.
Hoş geldiniz. Bugün aramızda Denizli Milletvekili, Merkez Yürütme Kurulu üyesi, İnsan Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gülizar Biçer Karaca var. Ben öncelikle kendisine hoş geldin diyorum. Kendisi 10 yıl boyunca ADD Denizli Şube Başkanlığı'ndan sonra ikinci dönem Genel Başkan Yardımcılığını yapmakta. Bundan önceki dönemde de insan haklarından önce çevreden sorumlu ve doğadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısıydı. Ve Murat Dağı ile ilgili hatırlarsınız belki çok ciddi bir şekilde Kütahya, Uşak birlikte hareket ederek destek vermişti. Ben onun için bizim teklifimizi kırmayıp buraya geldiği için örgütüm adına, hepinizin adına kendisine teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Sayın Milletvekilim, ilçe başkanlarım, sayın belediye başkanım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar mücadelesinde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyetimizin 100. yılında, Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırma mücadelesinde bir nefer gibi çalışan sevgili yol arkadaşlarım ve uzun bir aradan sonra tekrar bir araya gelmekten onur duyduğum değerli Uşaklı yurttaşlarımız, ben bugün Cumhuriyet Halk Partisi il binasından hepinize saygıyla, sevgiyle selamları iletiyor. Aynı zamanda da komşu iliniz Denizli'den kucak dolusu sevgileri getirdiğimi de belirterek hepinize hoş geldiniz diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca da Murat Dağı'ndaki siyanür ve madene karşı olarak beraber ve yaşanabilir bir Türkiye için bir araya geldiklerini söyledi.
Parti meclis üyesi olarak Sivas'ta da Uşak'ın birçok ilçesinde ve Uşak'ta sizlerle bir araya geldik. Ardından Doğa Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak Kütahya, Uşak ve aslında Türkiye'nin ikinci en büyük su rezervine sahip olan, yeraltı su kaynaklarına sahip olan, oksijen deposu akciğeri olan Murat Dağı'nın yandaşlara peşkeş çekilerek, siyanürlü altın ayrıştırılarak zehirlenmesine karşı mücadelede sizlerle birlikte olduk. Ben bu süreçte, bu mücadelede havasına, suyuna, toprağına, yaşam alanlarına ve önümüzdeki süreçte sağlıklı bir çevre, yaşanabilir bir Türkiye için mücadele veren tüm arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür etmek.